Kozmik Bilinç Okulu'ndan herkese merhabalar. Merhaba Aycan Hocam.
Merhabalar hocam.
Uzun zamandır video çekmiyorduk.
Evet, öyle oldu. Bizi özlemişlerdir diye düşünüyorum.
Baktım ki kitle beni özlemiş, aşağıya yazacaklar. Şu adamı susturun, şu adamı susturun diyenlere beni özlediği için tekrardan geldim hocam.
<laughs> Hoş geldiniz hocam.
<laughs> Hoş bulduk. Hocam şimdi benim de içimde bir yara olan bir mevzuyu açmak istiyorum.
Açalım.
Tamam mı? Şimdi bu astrolojide özellikle bu ilişkilerde hep böyle bir Mars'ı düşük erkek şeyi var. Mars'ı düşük erkek, Mars'ı düşük yok, Mars'ı yüksek erkek, Mars'ı düşük erkek. Bu Mars'ı düşük erkekler böyle bir töhmet altında bırakılıyor. Kimdir bu Mars'ı düşük erkekler hocam? Şunu bir açar mısınız? <laughs>
<laughs> Şimdi bir kere şunu söyleyeyim. Mars'ı düşük erkek dediğimiz zaman şimdi Mars'ın tabii ki yönetici pozisyonda olduğu, yücelim pozisyonunda olduğu, düşükte olduğu, zararda olduğu ya da peregrin olduğu durumlar var.
Evet.
Şimdi peregrin durumu zaten şöyledir. Hani ne yücelimde, ne yöneticide, ne düşükte, ne de zararda bir pozisyondur.
Nötr.
Nötr bir pozisyon. Yani biraz başıboşluk enerjisini çalıştırır. Şimdi düşük bir pozisyon dediğimiz zaman aslında baktığımız zaman Mars'ın olmayı istemediği bir burca yerleşmiş olan bir duruma biz düşük pozisyonda ya da zararda diyoruz. Mesela bunlar nasıl pozisyonlar? İşte Mars'ın terazide oluyor olması, Mars'ın boğa burcunda oluyor olması. Niye şimdi bunlar zararda? Bir kere şunu söyleyeyim. Venüs'ün topraklarında bir Mars'ın olması demektir. Yani bu da ne demek biliyor musunuz? Şimdi Venüs ve Mars evet aslında göksel olarak aşıklar, göksel aşıklar zaten Ares ve Afrodit.
Hı hı.
İkisi de ilişki göstergesi gezegeni ama şimdi Venüs'ün topraklarında bir savaşın oluyor. Yani barışın topraklarında bir savaş var nihayetinde bir.
Evet.
İkincisi tabii bir diğer pozisyonda Venüs'ün Yengeç burcunda oluyor olması. Burada da Ay tarafından yönetilen bir Venüs olduğu için aslında pardon çok özür dilerim, bir Mars olduğu için Mars'ın aslında eylem gücü ve potansiyelini tam olarak yerine gerçekleştirememesi, yerine getirememesi olarak biz bunu düşük ya da zararda <laughs> diyoruz.
Tamam, bu işin teknik kısmı. Şimdi benim anladığım kadarıyla Mars'ı düşük erkekler, Mars yengeçler, doğru mu?
Bu işin teknik kısmı. Evet.
Bir, Mars boğalar.
Ama ben söyleyeyim, Mars yengeçler psikopatlar.
İşte şimdi oraya geleceğiz.
<laughs>
<laughs> Şimdi Mars yengeçler düşük gözüküyor değil mi?
Evet.
Mars boğalar düşük gözüküyor. Bir de Mars teraziler düşük gözüküyor.
Mars terazi. Bunlar tabii işte düşük, zararda olarak ayrılıyor.
Şimdi peki ilişki açısından, şimdi Sinasi'ye baktı. Şimdi bir ilişkiye başlayacak bir kadın ve karşı tarafın Mars burcunu gördü ve bu üçlüyü gördü hocam. Bunlardan hangisi daha düşük sizce ya da bunların düşük olması, bunların yani çok kötü olduğu, Mars boğaysa bununla ilişki olmaz. İşte Mars yengeçse işte Mars'ı düşük olandan kaçın diye bir şey söyleyebilir misiniz? Burç burç bunları bir değerlendirir misiniz?
Şimdi bir kere önce şunu söylemem gerekiyor. Yani bir erkeğin haritasına tek başına ben o erkeğe baktım, aman da bunun da Mars'ı da bu burçtaymış, aman kaçayım diyemem.
Ha.
Şimdi öncelikli olarak bir kere benim Mars'ımı ele alıyor olmam gerekiyor bir kadın olarak.
Hmm.
Şimdi benim Mars'ım nasıl kalitede bir Mars'ım var? Ve çok ciddi bir şey söyleyeyim, ben bunu derslerde hep söylüyorum. Bir kadının haritasında Mars'ın kendi yönettiği yerde oluyor olması, Mars'ın yücelimde bir pozisyonda oluyor olması gerçekten çok büyük bir Ya hem nimettir ama hem de aynı zamanda çok büyük bir lanettir.
Hükümet kadın dediğimiz.
Evet. Niye lanettir biliyor musunuz? Çünkü bir kadının haritasında mesela benim de Mars'ın Akrep Burcu'nda kendi yönettiği yerde. Şimdi Mars'ın Akrep'te oluyor olması, Mars'ın Koç'ta oluyor olması, Mars'ın Oğlak Burcu'nda oluyor olması bir kadın için eril enerjinin, eril gücün çok fazla çalışıyor olması demek. Yapabilite gücünün çok yüksek oluyor olması demek ve şimdi bu tarz haritalarda şöyle bir enerji çalışıyor. Kişilerde mesela ilişki içinde oldukları anda tabii o yapabilite gücleri ve kendi kendilerine yeterlilik enerjisi çok fazlasıyla çalışıyor bu kadınların.
Bu sefer erkeği ezebiliyor.
Ve yani erkeği ezmek de demeyelim de alan tanımamak diyelim mesela. İşte hani biz mesela şöyle klasik bir lafımız var ya, işte mesela güneş ve aydan yola çıkacak olursak güneş zaten eril enerjiyi anlatıyor, ay dişil enerjiyi anlatıyor. Şimdi ay açısından baktığımız zaman ay zaten alıcıdır. Neyi alıyor? Güneşten aldığı enerjiyi yansıtıyor zaten. Şimdi baktığımız zaman evet, dişil enerjinin alıcı olması gerekiyor, eril enerjinin verici olması gerekiyor.
Evet.
Şimdi Mars'ı yüksek pozisyonda olan, yani iyi bir pozisyonda olan bir kadının haritasında yapabilite gücü ve kendi kendine yeterlilik enerjisi çok fazla çalışır.
Hocam o zaman ben şimdi şöyle bir soru aklıma geldi. O zaman Mars'ı güçlü olan bir kadının Mars'ı düşük bir erkekle bir ilişkisi o zaman kötü olacaktır. Doğru mu?
Kötü olacaktır ama bu da lanet bir şeydir işte, hep de Mars'ı düşük pozisyonda erkekler geliyor hayatlarına.
Yani böyle mi yorumlayabiliriz? <laughs> Evet, ha, onlar olayı tamamlıyorlar.
<laughs> Evet.
Peki tersi olsa o zaman Mars'ınız kuvvetliyse, bir kadın Mars'ı kuvvetliyse mümkün mertebe tercihen tabii ki Mars'ı güçlü olan, Mars'ı güçlü yerleşmiş bir erkek partner bulsa daha iyidir diyebilir miyiz?
Hı hı. Ya diyebiliriz ama tabii şimdi bu da kavun karpuz değil, seçemiyoruz.
Tabii. Yani genel konuşuyoruz bu arada tabii ki.
Yani genel olarak tabii ki şimdi baktığımız zaman evet, Mars'ı güçlü bir kadın varsa karşımızda tabii ki mesela işte yapabilite gücü kendisinden daha güçlü bir erkek enerjisine ihtiyaç duyacaktır.
Yüksek.
Mesela benim Mars'ım Akrep'te ve benim Mars'ım Akrep'te olduğu için bir erkeğe saygı duyabilmem için ya da o erkeğin bana ya çekici gelebilmesi için açıkçası şöyle bir durumum var. Ya bu erkek hayatında bir şeyler yaşamış olmalı. İşte ya terk edilmiş olmalı, işte hayatın acısıyla karşılaşmış ve o acılar karşısında dayanıklı ve dirayetli erkekler aslında benim ilgimi çekiyor. Çünkü benden daha güçlü olabilmeli diye düşünüyorum hayat açısından.
Evet. Ama lanet olsun ki Mars'ı düşükler mi geliyor hocam? <laughs>
<laughs> Ya çok öyle de demeyelim. Şimdi şunu da söyleyeyim. Mesela ben çok Mars'ı yücelimde olan erkek olup da çok harekete geçemeyen adamları da çok gördüm.
Harita bir bütün.
Şimdi burada kadınlara özellikle yani Mars'ı çok güçlü pozisyonda olan hemcinslerim için şu öneriyi yapabilirim. İlişkide karşınızdaki insanı alan tanıyın. Karşınızdaki insan için bir şeyleri halleden bir pozisyonda olmayın. Oradaki eril enerji, evet sizin bir yapabilite gücünüz var zaten. Siz zaten çok güçlüsünüz ama bunu karşınızdaki insanı ispat etme çabasına girmeyin.
Hocam o zaman şöyle diyebilir miyiz?
Kendim de dahil buna. <laughs>
Ben şimdi aklıma yine bir şey geldi. Karşınızdaki erkeğin Mars'ı düşükse bile yapacağınız hal ve hareketlerle işi alttan alarak onu biraz pohpohlayarak Mars'ını yükseltin, değil mi?
Aynen. Evet. Kesinlikle. Yani Mars'ı düşük olmasına da gerek yok.
<laughs>
Mars'ı güçlü bir adam da olsa, Mars'ı nasıl bir pozisyonda olursa olsun, şimdi bu kadınların öğrenmesi gereken en temel konu Karşısındaki insana alan tanıyor olmak. Bir şeyleri bir dakika dur ya ben hallederim. Yani Seyit Onbaşı gibi takılmamamız gerekiyor. Çok affedersiniz ama gerçekten öyle. Şimdi böyle olduğu zaman işte ne oluyor? Sonra dönüyoruz diyoruz ki aman işte bunun da yapabilme gücü yok. Mars'ı işte böyle çalışıyor diyoruz. Şimdi erkekler açısından evet baktığımız zaman şimdi Mars'ın açısından, Mars açısından hadi dile getirecek olursak mesela Mars Boğa'da şöyledir. Gerçi ben hani soracak olursanız her ikisi arasında Mars Yengeç mi, Mars Terazi mi, Mars Boğa mı? Mars Boğa'yı daha çok tercih ederim.
Güzel. Çünkü ben de Mars Boğa'yım hocam.
<laughs> Neden Mars Boğa'yı daha çok tercih ederim?
<laughs>
Şimdi Mars Boğa'da en azından kararlıdır ama tabii eyleme geçebilirse. Şimdi eyleme geçememe noktasında da şudur.
Geçer geçer. <laughs>
Yani şöyle çalışıyor genelde, bilmiyorum siz de bunu şey yerim, açın.
Biraz daha kendini güvende alana kadar bekleyin. Öyle hareket edin.
Yani yapmayıp yapmayıp harekete geçmeyip geçmeyip geçtiği zaman da durmuyor mesela.
Doğru, doğru.
Yani ortası yok Mars Boğa'nın da, anlatabildim mi?
Doğru. Evet. Haklısınız.
Ama genellikle mesela bir atalet hali öyle hemen hemen yapayım da hemen böyle bir harekete geçeyim enerjisi yok.
Son ana kadar bekleme durumu var.
Ama harekete geçtiği noktada da hiç durdurakları yok.
Boğa gibiyiz hocam.
Evet. Yani mesela ben Mars boğalara şunu da söylüyorum.
Durduramazlar. <laughs>
Hani oturma eylemi gibidir ya, bu da bir eylemdir aslında.
Tabii, tabii, tabii.
Hatırlayın, duran adam vardı Gezi'de mesela.
Evet.
İşte bu bir Mars boğa hareketidir, duruyor yani, anlatabildim mi?
Evet.
Çok da kötü değildir ama şimdi tabii teknik olarak baktığımız zaman Mars'ı koç bir kadın için ya da koç yerleşimi olan bir kadın için Mars boğa enerjisi biraz zor olacaktır.
Hmm.
Çünkü koç zaten çok sabırsızdır, hemen harekete geçmek isteyecek. O Mars'ın işte durağan, Mars boğanın o durağan hali, işte bir dakika dur, kendimizi güvence altına alalım, dur sonra yaparız, dur şöyle şu da olsun öyle yaparız hali orada orayı yoracaktır, anlatabildim mi?
Hmm. O yorar.
Şimdi Mars terazi açısından baktığımız zaman dengesiz eylemler demektir. Yani
Bence en sıkıntısı erkek açısından Mars terazi gibi hocam. Kendini.
bence de yani gerçi Mars terazi bence Mars yengeçler ama neyse şimdi orayı da ayrıca geleceğim ama Mars terazi açısından baktığınız zaman şimdi burada da tabii dengesizlik çok fazlasıyla çalışıyor. Anlatabildim mi? Terazinin konusu zaten dengeye gelmek ve dengeyle çok alakalı olduğu için. Şimdi dengesiz eylemler, öyle yapacağım deyip mesela özellikle bir de güçlü bir Merkür varsa mesela çok laf olup hiç eylem olmaması, hareket olmaması şeklinde çalışır.
Hmm.
Eylemlerde pasiflik şeklinde çalışır. Biraz daha feminen bir enerji şeklinde çalışacaktır.
Hmm.
Yine bu da mesela işte Mars'ı koç olan, Mars'ı akrep olan, işte ne bileyim oğlak yerleşimi olan bir kadını çok yorar.
Hmm.
Anlatabildim mi?
Taşıması zor olur.
Taşıması zordur bu noktada. Mars yengeç açısından baktığımız zaman ben biraz önce dediğim gibi gerçekten çok ciddi psikopatlar Mars yengeçten çıkıyor.
Ama bu arada şunu da söyleyelim hocam, bilgi de verelim. Bunlar genel yorumlar.
Tabii ki genel yorumlar.
Yani bütün Mars yengeçleri böyle töhmet altında bırakmayalım.
Tabii ki, tabii ki.
Genel. Harita bir bütündür. <laughs>
<laughs> Ama bir erkek açısından çok sıkıntılı. Niye biliyor musunuz? Yani burada şöyle bir şey çalışıyor. Duygusu olarak hem o kadından beslenmek istiyor, hem müthiş kıskançlık enerjisi çalışıyor. Ya benimsin diyor. Duygular zaten ve duyguyla harekete geçen duygu.
Manipülasyon.
Yani bu kişinin benzini duygudur. Anlatabildim mi?
Hmm.
Kıskançlıktır. Manipülasyon mesela çok fazlasıyla vardır.
Oo. Kötüymüş. Hiç de yakışmaz erkeğe.
İşte evet, bir erkeğe de mesela küsmek, alınmak mesela, alınganlık ve küskünlük.
Erkek trip mi atar hocam ya?
Şimdi yengeçler küserler.
Küsmek, alışma, işte mesela şimdi çok popüler bir şey var ya, işte yazma deyince yazma diyen erkek mesela <laughs> gibi.
Evet, evet.
Şimdi tabii bunlar çok genel yorumlar. Her Mars böyle çalışacak diye bir şey yoktur. Ama şunu da lütfen dile getireyim alt ve dipnot olarak. Şimdi Mars bizim kişisel gezegenimizdir ve iradenin gezegenidir. Ben bunun farkında olursam yani irademle burayı değiştirebilirim zaten.
Yani burada da kadınlar karşı tarafın Mars burcuna bakarak kendileri onu düzeltecek ya da sağaltacak hareketlerde de bulunabilirler.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle, aynen öyle. Yani en iyisi tabii ki Mars Peregrin'de daha iyi çalışır. Yani şey açısından baktığınız zaman hani nötr olarak baktığınız zaman ya evet, aynen öyle.
Nötr olanlar mı diyor? En güzel. Çünkü diğeri de fazla şiddet olabilir değil mi yani?
Diğer tarafta çünkü hani çok olmasını istemediğimiz, tercih etmediğimiz yerler. Ama bazen mesela sinastride öyle bir geliyor ki işte burası mesela dengelenebiliyor. Ne bileyim Venüs Marslar mesela karşılıklı ağırlama şeklinde çalışabiliyor. Sinastride hop işte hareket ve eylem potansiyelini çalıştırabiliyor. Ya da ortak enerjide kompozitte öyle bir yerleşim çalışıyor ki o Mars işte güçlü pozisyondan zararlı işte iyi bir pozisyona geçip hareket ve eylem gücünü çalıştırabilir.
Güzel. Hocam valla benim de merak ettiğim bir konuya böylelikle bir hızlı da olsa bir açıklık getirmiş olduk.
Evet, hızlı da olsa aynen bir açıklık getirir.
Mars'ı düşük erkekleri hor görmeyelim. <laughs> Onlara iyi davranalım. Mars'larını yükseltmeye çalışalım deyip <laughs> videoyu bitirelim.
Yani evet, hani biraz da mümkün mertebe dediğim gibi Mars eylem, yani bunlar düzeltilebilir, algıdır bu, o algıları değiştirebilir bir noktada olduğumuz için ve bir kadının da dediğim gibi burada hani yapabilite gücünü mutlaka biraz orayı dengelemesi gerekiyor yani dengeye gelirse.
Dengelerse iş olur. Bu arada hocam video kapatacaktım ama son bir şey aklıma geldi. Bunu da sorayım, kafamdan şey olsun. Şimdi peki şöyle sinastilerde mesela Mars güçlü kadın, Mars güçlü erkek. Mars güçsüz kadın, Mars güçsüz erkek. Bunların meç olması daha mı hayırlıdır yoksa ters mi olması lazımdır? <laughs> En son buna bir ya da ikisi de peregrin olsa en güzel herhalde de.
Şimdi diyelim ki mesela bir Mars Oğlak'ta, bir de Mars Koç'ta diyelim.
Ha.
Her ikisinde de güçlü.
Ha.
Birinde yücelimden çalışıyor, birinde yöneticiden çalışıyor ama bunlar birbirlerine kare açı yapıyorlar.
Evet. Evet, ne olur?
Şimdi burası da biraz rekabet enerjisini çalıştırabilir.
<laughs> Evet.
Anlatabildim mi? Yani rekabete geçme, çiftlerin birbirleriyle işte rekabet halinde oluyor olması vesaire şeklinde. Ama dediğim gibi siz burada yanlışınızı, önemli olan burada yanlışı çalıştırmak. Yani Mars çünkü şöyle, Mars adamı gerçekten rezil de eder, vezil de eder bir burçtur. Yani ben mesela sizi öldürmeyi düşünebilirim. Bunu eyleme geçirirsem işte bu benim Mars'ımdır, anlatabildim mi?
Anladım hocam.
Ama bunu düşündüm, yok ya yapmayayım dediğim zaman bu da bir Mars enerjisidir. Yani o yüzden <laughs> lütfen kendinizdeki hani o şeyi, enerji iyi ya da kötü diye bir şey yoktur çünkü.
Tabii ki.
Ama bazen tabii ki her iki güçlü enerji de iki enerjinin çatışması gibidir. Haritalarda da bu böyledir. Mesela natal haritalarınızda işte kendi yöneticiliğinde, kendi yüceliminde olan çok fazlasıyla mesela burç varsa haritanızda bu tarz yerleşimler varsa hepsi kral olmak isteyecek. Hepsi benim sözüm geçsin isteyecek ve bir rekabet <laughs> enerjisi çalışacaktır.
Tabii. Neyse hocam bu konu sabaha kadar sürer. O zaman inşallah diyeceğimiz.
Tabii ki, aynen. Ama dipnot her zaman söylediğim gibi en ideali şudur sinastride.
Heh.
Mars'ın erkek tarafı oluyor olması ve kadının kişisel gezegenleriyle karışımda oluyor olması. Çünkü niye? Mars her zaman eylemi anlatır.
Ve bir erkeğin sizin için eylem ve harekete geçmesi demektir arkadaşlar. Yani Mars, ne bileyim, Mars Güneş kavuşumu var ama o Mars erkeğin Mars'ı olmalı.
Evet. Bu kavuşumlar hep Mars erkek tarafında olsun diyorsunuz.
Evet, yani tam tersi olduğu zaman, kadın olduğu zaman işte kadın erkek için daha çok eyleme geçen, mücadele eden, ilişki için daha çok çaba gösteren kişi olacaktır.
Tamam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs>
Görüşmek üzere.